Arkadaşlar merhaba. 2 yıl önce Robart makineyle tanıştım. Hiç tahmin etmiyordum ikinci makineyi alacağımı. Çünkü birincisinden çok memnundum. Birinci makine bize o kadar uğurlu geldi ve Robart makineyle işlerimiz öyle büyüdü ki ikinciyi 2 sene sonra sürpriz bir şekilde aldık. Türkiye'de yapılabilecek en iyi makine bu. Bence Avrupa'da bile emsali yok. Herkese tavsiye ederim. Hiç düşünmeyin. Kesinlikle alın. Robart.
Teşekkür ederim.